Başladım kağıt. Kayıt başlamış. Şimdi ekranınızı telefonlarda nasıl bu kadar büyüteceğinizi göstereceğim. Böyle büyük olacak sizin ekranınız. Şimdi burada minimum genişlik diye bir şey var. Ama dur, burayı nasıl açacağınızı göstermedim. Burayı açmak için ilk önce telefon hakkındaya girmeniz lazım. Buradan yazılım bilgileri, yapım numarasına 5 kere ya da 6 kere tıklayın. Yapım numarası açılana kadar. Yaptıktan sonra aşağıya bakın. Şuradan aşağıya. Geliştirici seçeneklerine tıklayın. Sonra aşağı inin. Bekliyorum. Video tam. Sonra minimum genişlik diye bir şey var. Buna tıklıyorsunuz. Burada genişliği ben 102 yaptım. Benimki gibi olmasını istiyorsanız 102 yapabilirsiniz. Ben 800 deneyeceğim bir. 800'de alttaki çubuk biraz gözükmemeye başlıyor. 900 yapalım. Benim için ne kadar büyük ekran o kadar iyidir. Ama bu biraz çok büyük oldu sanki. Ben 702'de kullan ya da 750'de kullanayım ben. Bu şekilde ekran boyutunu değiştirebilirsiniz. Haydi görüşürüz. Normalde ama çok fazla abartmayın, yoksa alttaki şu yuvarlaklar falan kayboluyor. Gözükmüyor. Haydi görüşürüz.